Yetkin Dikinciler kimdir? Yetkin Dikinciler, on beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumlu Türk oyuncudur. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. Dikinciler, yeteneğiyle tanındı ve Nazım rolüyle "En İyi Erkek Oyuncu" ödülüne layık görüldü. Oyunculuk ve tiyatro alanına katkıda bulundu, becerilerini sergiledi ve performanslarıyla beğeni topladı. Takma adı Yetkin. Cinsiyet erkek. Yaş elli dört, iki bin yirmi dörtte. Doğum tarihi on beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz. Tam adı Yetkin Dikinciler. Meslek aktör. Uyruğu Türk. Doğum yeri İstanbul, Türkiye. Din İslam. Zodyak Burcu Aslan. Medeni durumu, evli. Vücut tipi atletik. Yükseklik altı fit iki inç, bir virgül seksen sekiz metre. Ağırlık doksan dört bin dokuz yüz on altı kilogram, iki yüz dokuz bin iki yüz elli beş L B S. Saç rengi kahverengi. Göz rengi ela. Servet iki bin yirmi dört e kadar on yedi ila on dokuz milyon Amerikan doları doları.